İlk olarak 1501 yılında 1. İsmail, Tebriz'i başkent, kendisini de Azerbaycan Şahı ilan etti. Bundan önce Tebriz'i zapt etmişti. Böylelikle Tebriz'in zaptıyla Safevi Hanedanlığı başlamış oldu. Daha sonra İran içlerine doğru yayılmasını sürdürdü. Kuruluşundan 10 yıl boyunca Şah İsmail devletini hem Osmanlı saldırılarından korumaya çalıştı, hem de Akkoyunları ezerek topraklardaki yayılmasını sürdürdü. 1503'te Hemedan, 1504'te Şiraz ve Kirman, 1507'de Necef ve Kerbela, 1508'de Van, 1509'da Bağdat, 1510'da ise Horasan ve Herat şehirlerini zapt etti. Şah İsmail'in uzun yıllardır faaliyetlerini yakından izleyen Osmanlı Sultanı Yavuz Sultan Selim, 1514 yılında Safevileri ezmek amacıyla Doğu Anadolu bölgesi ve Azerbaycan üzerine yürüdü. Tebriz'in batısında bulunan Çaldıran'da Yavuz Sultan Selim ve Şah İsmail karşılaştı. Bu yaşanan savaş sonunda Safeviler yenilgi aldı. Tebriz Osmanlıların eline geçti. Daha sonra Safevilerin yeni hükümdarı Şah 1. Tahmasp oldu. 1548 yılında başkenti Tebriz'den Kazvin'e taşıdı. Daha sonra 1. Abbas başkenti İsfahan'a taşıyacaktı. 1. Abbas, babası Muhammed Hüdabende'nin tahttan zorunlu olarak çekilmesi üzerine henüz 16 yaşındayken Safevi tahtına çıktı. 1. Abbas hükümdar olduğunda fark ettiği ilk şey Osmanlılar ve Özbekler tarafından hep mağlup eden ordusunun acizliği oldu. Osmanlılar Gürcistan ve Ermenistan'ı zapt etmekteydi. Özbekler de doğuda Meşhed ve Sistan'ı ele geçirmişti. 1. Abbas kuzeydoğudaki toprakları Osmanlılara bırakmak zorunda kaldı. Bu esnalarda Safevi Devleti'ne seyahat amacıyla gelmiş olan Robert ve Anthony Shirley adındaki iki İngiliz gezgin, Safevi ordusunun Avrupa modeline benzeyen paralı ve iyi eğitim görmüş bir orduya dönüştürülmesinde 1. Abbas'a yardım ettiler. 1. Abbas ilk olarak Özbeklerle savaşıp Herat ve Meşhed'i geri aldı. 1622 yılındaysa Osmanlılara bırakmak zorunda kaldığı Doğu Irak ve Kafkas Beresi ülkelerini geri aldı. Daha sonra Bağdat'ı da ele geçirdi. Yeni kurulan askeri birlikleri kullanıp 1602 yılında Portekizleri Bahreyn'den çıkardı. 1622 yılındaysa İngiliz donanmasını Hürmüz Boğazı'ndan çıkardı. 1623 yılında Safeviler henüz geri aldıkları Bağdat'ı 1638 yılında 4. Murad'a bırakmak zorunda kaldılar. 1639 yılında Kasr-ı Şirin Antlaşması'yla Osmanlılarla Safeviler arasında sınırları belirleyen bir antlaşma imzalandı. Şah Abbas'ın uzun hükümdarlığı sonunda Safevi Devleti'nin sınırları günümüzdeki İran, Irak, Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan, Türkmenistan, Özbekistan, Afganistan ve Pakistan ülkelerinin tamamı ya da bir kısmına ulaştı. Safeviler 17. yüzyılda düşmanları olan Osmanlı İmparatorluğu ve Şeybani Hanlığı ile savaşlarını sürdürürken iki yeni devletle rekabete girişmek zorunda kaldı.
Rus Çarlığı ve Babil Devleti. Şah Abbas'ın ordusunu devşirme sistemine dönüştürmesi kısa süre işe yaradıysa da sonraki yüzyıllarda eyaletler üzerindeki baskı ve ağır vergilerin etkisiyle devletin sosyoekonomik gücünün zayıflamasına neden oldu. 1. Abbas'tan sonraki Safevi hükümdarlarından 2. Abbas dışındakiler silik karakterliydiler. Zaten 1666 yılı, yani 2. Abbas'ın hükümdarlığının sonu aynı zamanda Safevi Hanedanlığı için sonun başlangıcıydı. Vergi gelirlerindeki süren düşüş ve büyüyen askeri tehlikelere karşın diğer hükümdarlar da bu durumları düzeltemediler. Devlet sık sık merkezden uzak sınır boylarında baskınlara ve yağmalara uğramaya başladı. 1698 yılında Kırman eyaleti Belüciler tarafından yağmaya uğradı. 1717 yılında Horasan Afganlar tarafından istila ve yağmalara uğradı. Afganlar Safevilere karşı geldiler. Gilzai Poştunlarının reisi Mirveys Han, Kandahar'ın Safevi valisi Gülcü Gürgen Han'a karşı ayaklanma başlattı. Üstüne gelen Safevi ordusunu yenilgiye uğrattı. 1722 yılında Mirveys'in oğlu Mahmud'un komuta ettiği bir Afgan ordusu İran'a girip İsfahan'ı kuşatıp yağmaladı. Daha sonra kendisini İran Şahı ilan etti. Safevilerin en etkili komutanı Nadir Han 1729 yılında Afganları Damgan Muharebesi'nde yenilgiye uğrattı ve İran'dan çıkardı. 1738 yılında Nadir Şah Doğu İran'ı tekrar fethetti. Aynı yıl Gazne, Kabil ve Lahor'u da fethetti. Delhi üzerine yürüdü ama gerekli desteğin gelmemesi üzerine başarılı olamadı. Şah II. Tahmasp döneminde iktidar erki Nadir Şah'ın elindeydi. Çocuk yaşta tahta çıkan 3. Abbas'ın saltanat naipliğini yaptı. 1736 yılında zaten elinde olan iktidar erkini kullanıp kendisini İran Şahı ilan etti. 1736 yılı Safevi İmparatorluğu'nun yıkılış tarihi olarak kabul edilmektedir. 1736 yılından sonra 1796 yılına kadar Azerbaycan ve İran üzerinde sürecek kısa sürede Afşar Hanedanı kurulmuştur.